Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda poğaça yapıyorum. Poğaça yapımına başlayabiliriz. iki kaşık şeker ve bir paket mayayı ılık suda beş dakika bekletiyorum. Maya ve şekeri beş dakika ılık suda beklettikten sonra hamuru yoğurma aşamasına geçebiliriz. İşte bu şekilde kabarcıklar oluşturduktan sonra yoğurma kabının içerisine alıyorum. Daha sonrasında içerisine diğer malzemelerimi eklemeye başlıyorum. bir su bardağı yoğurt, iki adet yumurta, yumurtaların bir tanesinin sarısını ayırıyorum. bir su bardağı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve bir miktar unu alarak yoğurmaya başlıyoruz. İlk etapta üç su bardağı un ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz.
Yoğurmaya başladıktan sonra üç su bardağı un az geldiyse eğer tekrar un ekleyerek kıvama getirebilirsiniz. Hamurumuz ele yapışmayacak ama yumuşak bir kıvamda olmalı. Hamurumuzu dinlendirmeden ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp şekil vermeye başlayabiliriz. Çok fazla büyüklükte olmaması lazım çünkü tepside mayalandıracağız.
Ben poğaçalarımı sade yapmayı tercih ettim. İsterseniz bu aşamada içerisine peynir, zeytin veya farklı bir ürün koyarak şekil verebilirsiniz. Hamurumuza şekil verdikten sonra tepside kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakabiliriz. Bu aşamada üzerine toz veya başka bir şey gelmemesi için beyaz temiz bir bezle ya da istediğiniz bir örtüyle üzerini kapatabilirsiniz. Hamurumuzun mayalanması bittikten sonra üzeri için ayırdığımız yumurta sarılarını sürüyoruz. İsteğe bağlı üzerine çörek otu ve susam da ekleyebilirsiniz. Poğaçalarımız fırına gitmek için hazır. yüz doksan derecede önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Poğaçalarımız afiyetle yemeğe hazır. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen destek olun.